Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Roblox oynuyoruz. Videoya başlayalım ama abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıda bildirimleri açın. Şimdi oyuna başlayalım. Şöyle gidelim. Bu arada kolay engelli parkuru seçtim. Bu kolay diye düşündüm. Evet, evet. En şanslı bölüme geldik. Ay! Evet, burası bayağı zor. Evet. Ay. Tam zıplamıştım ama nasıl olur? Bir dakika gözüm kaşınıyor. Heh. Şöyle zıplayayım, şöyle zıplayayım, şöyle zıplayayım, şöyle zıplayayım. Bu arada telefonu şöyle oynayabilirsiniz. Bu arada ben ekrana şöyle yapayım. Bakın. Ben insan yüzü koyduğum için bu pembe renk gözüküyor. Aa, renk mi değiştiriyor lan? He. Lan güzel. Sevdim bu parkuru. Şöyle. İnşallah diyorum düşmeyiz değil mi? Lan biz denizin içine düştük arkadaşlar. Vay be. Vay be. Cehenneme bakın. Şöyle gidelim. Oh! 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 Şimdi. Ay! Ya. Ya ya ya. Bak bunu hemen yapmak istiyorum. Çünkü benim belamı yarayacaklar. Arkadaşlar neden video çek çekmiyordun demişken ee, bugün ee, ee, sizle ee, bu, bundan da o yüzden uzun süre video çekebilmedim. Annem çünkü telefonu yasakladı. Şimdi gidelim. Şöyle zıplayarak. Evet. Yok. Şimdi arkadaşlar gidelim. Şimdi gidelim. Manyak orada. Ha, manyak seni. Bak kardeşin de direkt ben oynuyorken geldi oyuna. Kaçmalıyım ki bana ulaşmasın. Şöyle kaçalım arkadaşlar. Manyak geliyor. Manyak geliyor. Koşun koş. Ha, merdiveni sandım ki yok olan. Ee, şimdi
Geliyorum.
Konuşma. Arkadaşlar kusura bakmayın. Benim kardeşimin e, videoda konuşması yasaklı. Çünkü bir videoda bana, benim kulağıma ayıp söz demişti. O yüzden de onu video çekirken sildim ben. Yani manyak manyaklar kim olmuyorsam beni inşallah gelmez.
Geliyorum.
Gelebilmezsin. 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 Aa, ben sandım ki oradan kayacağız. Şimdi gidelim. Kardeşimiz gelmeden. Kankamız gelmeden biz gidelim. Aa! Neden gidemiyoruz? Ama şöyle bir şey. Hop. Dibine. Dibinden. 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 Ve dibinden. Dibinden konuşma. Zor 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 zor. Heh, yaptım. Oyuna direkt girdi kardeşim.
Evet. Çünkü yalan var.
Şu anda konuşma. Gelelim. Şimdi aa, ga böyle mi olacak aga? Aga be. Heh. Yaptım. Bununla gidelim. Annem bu arada uyuyor arkadaşlar. Sessiz olmalıyım. O yüzden böyle kibarca konuşuyorum. Ee, kibarca konuşuyorum demişken.
Ne?
Şöyle sus. Şöyle kafam manyak hala orada. Ben hoşum. Arkadaşlar şöyle gidelim ki benim o manyak terbiyesiz kardeşim yetişmesin. Evet. Ben onu neden Roblox grubuna aldım ki? Bu arada hile yaparak girdi benim oyunuma. Hayır. Koşmalıyım. Bu arada çok yukarıdayız kardeşim. Yukarıda manyaklar gibi öyle süzülmüş kalmış. Bakma lan.
Vay be. Ben buradan hile yaparak giderim. Bu güzel. Bu güzel. Bu güzel. Çok kolay. Çok kolay. Çok kolay. Çok kolay. Arkadaşlar benimle Roblox oynamak isteyenler varsa benim adım göstereyim. Ayarlardan gireyim. İşte göstereyim. Şurası benim adım. Ee, şuradan bakıp küçültürsünüz. Ee, bakın. İyice bakın. Ben biraz bekleteceğim. Bak gördüğünüz gibi gösterdiğim bu. Bu. Hani şu. Şurada. İsmini okuyorsunuz. Şimdi direkt yeter. Şimdi direkt. Lan bu, bu yok oluyor mu yoksa bana mı öyle geliyor? Ne bakıyorsun? Kendi parkurunu oynasın. Bana bakmasın kardeşim. Manyak gibi orada kaldı.
Gidiyorum.
Gelmiyorsun ben senden. Bu kolay. Arkadaşlar ben bunun hilesini biliyorum.
Uy.
Sizler de böyle yapın. Mesela sarı. Mesela mavi olsaydı şöyle yapardık. Bakın içinden geçiyor. Sarı. Yine sarı değil mi? O zaman kırmızı demek. Bakalım. Evet kırmızı. Ne bakıyorsun ya?
Ya.
Deliler gibi bana bakıyor. Sen kendi parkurunu neden oynamıyorsun, bana bakıyorsun?
Ya benim parkurum zor işte.
Sussana ku. Kum. Pişmaniye. Ben senden geçiyorum kardeş.
Kardeş diyor beni.
Bu, bu aynı parkura benziyor ha. Birbirinden geçmişe gidiyor sanki oyun. Şöyle gidelim. Arkadaşlar e, e, Mayıs'ın biri video çekecektim ama kardeşim videoyu mahvetti, sildi. Ben de karar verdim ki Roblox videosu çekeyim. Paylaşacaktım. Telefonu aldı, sildi. Bu ne? Ya ya ya. Geçmişe dönüyor sa- sanki bu. Kanka sen onu nasıl aldın?
Ben sen bebek olmuş.
Ben, ben de bilmiyorum. Tamam mı? Ay.
Bebek oyununu oynuyorum.
Ya sussana, sen kendi oyununu oyna. Bana benimkimi oynama.
Ya ya yerin dibine gitti. Direkt mavi. Direkt sarı olabilir mi? Evet, olmaz. Evet demişken bu nasıl buraya? Mavi, kırmızı. Yine mi? Lan! Hastalık! Hastalık size sorumlu. Şimdi ben nereden tutacağım? Ha, buradaymış. Ya öyle şapşal şapşal modlar oynama. Lan manyak gibi oyunlar oynama bak, yemin ederim.
Bebek oyununu oynuyorum.
Bok gibi oyun oynuyor.
Ya bebek oyunu.
Parkuru arkadaşlar bitirsek. Sus sen. Bu arkadaşlar bitirsek bunu. Bu arada beş bin abone olmak istiyorum. beş bin abone. Bu arada e, bir tane videomdan elli beş like almış. Teşekkür ederim. beş yüz bin like gelirse çok sevinirim. Ve Roblox'u onunla da oynuyorum. Evet, tebrikler. Tebrikler. Arkadaşlar gelecektim. Al. Şöyle, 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 şöyle. Bu arada ben videoda konuşmayacağım. Sadece kibarca duracağım böyle. Yeni parkurlar geldi. Şimdi geçebiliriz. Sanki bir ne yapayım ya? Bir şeye benziyor manyaka. Ama bu görünmez mi oluyor yoksa bana mı? Aa, arkadaşlar bu parkuru böyle de yapabilirsiniz. Mübarek. Mübarek. Arkadaşlar şuraya gidelim. Bu arada bebek parkurunu da oynayacağım şöyle manyakça. Hayda hayda hayda. Ne? Ne? Allah belanı ver. <laughs> Budun budun dudun de. Yok oldum. Burada Roblox'un birinci bölümünü çekiyorum. Burada. Evet. Evet. Evet, manyaklar gibi her zamanki gibi buraya geliyoruz.
Yanlış yere gidiyorum lan. Agu. Yoksa basketbol mu var ya? O kadar iş ne zaman? Biliyor musun lan? Biliyor musun lan? Beni oraya geri götür lan. Beni oraya geri götür. Benim de Ro- Robux'um olacak. Ya. Ya Robux'lar güzel oyundu. Arkadaşlar eskiden bu oyun güzel oyundu ama Roblox Robux'lar tükendi. Çok üzüldüm. Lan bura ne? Hala bu parkur devam ediyor yoksa ben anladım. Lan top! Lan armut! Vay be vay be vay be. Arkadaşlar! Lan Rambocun kazanacağım arkadaşlar burada Rambocun. Lan ben de öyle şey yapacağım. Alırım alırım. Burada vardı. İşte bu. İşte be işte be bu parkur güzel. Var ya güzel.
Balık ben. İstemiyorum. Ben, ben, ben.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Bay bay. Bay bay parkur. Bay bay. Ha, bunlar da Rambocun almayı unuttum. Şöyle gidelim. Ya bak on sesini al.
Almayacağım, bana ne?
Alırsan sana bir tane ödülüm var. Bu parkur öyle güzel ki. Öyle güzel ki roket falan var. Araba da var. Lan oyun bana gitti. Aa imdat. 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 İmdat arkadaşlar. Aa oyunu bug'a girmemiş. Ben şuradan bir tane araba var. İşte be işte. Ben biniyorum.
What the fuck? Lan! Kafam mı girdi yoksa? Evet, kafam girmiş. Manyaklar gibi o arabayı nasıl süreceğim lan? Bir arkadaşlar şunu alayım. Ee, bir de şundan. Mat motoru aldı gitti. Manyağa bak. Ben de alırım. Bana ne? Ya ya yeter artık. Yeter yeter. Oyun bug'a giriyor. La. Ee, neyse arkadaşlar, bu parkurumuz da bu kadar olsun. Umarım abone olup like atmayı unutmayın. Ee, beş yüz bin like hakikaten olmak istiyorum.
Yemek.
Abone olursanız çok sevinirim. Bay bay. Hoşça kalın.